Merhabalar gönül dostlarım, yayınıma, kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz, hayırlı geceleriniz, huzurlu geceleriniz olsun. Güzel bir geceden sevgiler, selamlar olsun. Nasılsınız? Umarım sağlıklı, huzurlu, mutlusunuzdur. Can dostlarım, geceye özel, geceye güzel bir kahve yorumuyla sizlerle beraberim. Niyetinizi niyetim bildiğim, dileğinizi dileğim bildiğim, zamansız zamana niyetlendiğim güzel bir yorum olsun diyorum. Ve sizler için pozitif enerjilerle harf seçerek uyumlanmak istiyorum. Bu arada yapmanız gereken pozitif enerjilerinizi göndermek. İlk harfim Konya'nın K'si, Adana'nın A'sı, Hatay'ın H'si, Lüleburgaz'ın L'si, Paris'in P'si, Edirne'nin E'si, Samsun, Şanlıurfa, Manisa'nın M'si. Uyumlandığın harfleri yorumlara sabitle. Aldım kabul ettim dediğin güzellikler senin, uymayanlar evrenin olsun. Geceye özel güzel bir yorum olsun. Can dostlarım, biliyorsunuz bunlar birer genel bakımdır. Bireysel yani özel danışmanlık vermekteyim. sıfır beş yüz otuz sekiz üç yüz on iki on sekiz yetmiş yedi Bu numaradan bizlere ulaşabilir, özel danışmanlıklar hakkında bilgi alabilirsiniz. Size özel, size güzel gelsin. Bakalım yakın gelecek, olası gelecek olarak niyetlendiğim telvelerim sizler için neler söylüyor. Ben şöyle fincan görselinizi de birlikte göstereyim. Hazırsanız başlayabiliriz. Can dostum, bir erkek çıkmış bakımında. İzleyenim sen bayansan da, sen erkeksen de bir erkek var. Bir erkek var senin maddi manevi aşk hayatında, iş hayatında olabilir. Seni üzmüş bir erkek bu. Ve bu erkek, seni üzen bu erkek kısa zamanda senden özür, özür, af dileyecek. Bu gönül işi de olsa, maddiyat da olsa, kariyer de olsa senden özür dileyecek.
Evinizin, ailenizin sıcaklığı var. Birliğin, beraberliğin artacağını anlatıyor. Ailenin birbirine sarılması, ailenizle birlikte geçireceğiniz keyifli anları, e, yani birlikte gezilebilir, birlikte sohbet edilebilir, birlikte yemekler yenebilir, dertler, sıkıntılar paylaşabilir. Ama burada kalbinizi ısıtacak, ailelerin birbirlerine bağlanacağı samimi konuşmalar, samimi dayanışmalar görüyorum. İnşallah aile içerisinde sorun varsa sorunlar da çözüme kavuşacak. Evde de huzur, ailede de huzur olacağını, hakim olacağını anlatıyor. Hem beraber vakit geçireceksiniz, zaman geçireceksiniz. Hem de bu süreçte, bu zamanda birbirinizin değerini daha iyi anlayacaksınız. Bir kişiyle sırt sırtını dönmüşsün. Yani bu kişiyle kırgın, dargın, küs olabilirsin. Ee, bir kişi aslında dargınlığın, kırgınlığın ana nedeni bu kişi seni kırmış, üzmüş. Sen, o birbirinize arkanızı dönmüşsünüz. Aslında bu kişi çok e, aramıyor, sormuyor olabilir ya da umursamaz görünüyor olabilir ama e, bu kişi pişman. Belki kendi de şu anda pişmanlığının farkında olmayabilir ama bu kişi pişman. Pişman ve e, en kısa süreçte ya gelip diz çökecek ya da senden özürler dileyecek. Ama pişman, pişman değilse de en yakın zamanda pişman olacak can dostum. Kendine doğru ilerleyen bir yolun var. Kendine özgü bir hayat akışın var. Ve bu senin için özel bir dönem olacak. Yani e, tıpkı böyle nasıl anlatmalıyım? İç dünyana yöneliş, kendine yöneliş, kendinle ilgili bazı huzur, mutluluğu yakalaman için bir dönem yakalayacaksın. Ama hayatında iniş çıkışlı bir dönem gözüküyor. Adeta hayatındaki zorluklar bitip kaybolacak. Senin bu süreçte yapman gerekense meydan okuman gerekiyor. Meydan okumalısın can dostum.
Sen ne kadar meydan okursan o kadar da destek göreceksin. Adeta des- destekçilerin sana arkanda, yanında olacaklar. Sen ne yapacağını, nasıl ilerleyeceğini sana karar vermende yardımcı olacaklar. Özellikle bu dönemde desteklere dikkat et. Böyle hmm, senin kafanı karıştıracak insanlar var. Düşünceleri sana ters gelen ama ona rağmen kafanı karıştıran insanlar var. Bir endişen, sanki bu insanlar sana kötülük mü yapmak istiyor, düşüncelerinde seni mi şaşırtıyor? Böyle bir takım endişelerin olduğunu görüyorum. E, ne düşündüğünü anlamak için insanları daha yakından tanımaya gayret göstermelisin. Ne için üzülüyorsun? Kim için üzülüyorsun? Değer mi, değmez mi? Bunları anlayacağın bir dönem yaşayacaksın. İki tane birden, iki tane kısmetin gözüküyor. Bu kısmetler peş peşe, arka arkaya gelecek. Ama önce bir tanesi gelecek. Sonra ikinci kısmetinin gelişi, yani diğerinin de yolunu açacak can dostum. Ama bu sayede maddi olarak rahatlık yaşayacaksın. Seni sıkan konulardan, endişelerden, endişeli durumlardan arınacaksın. Bazı planların varsa, planlarınla ilgili niyetlendin, beklentilerin varsa, yıl sonuna doğru, yıl sonuna kadar gelecekle ilgili yaptığın planlar ve bu planları hayata geçirme fırsatı doğacak. Yani gelişmelerin var, İnşallah da güzel gelişmeler olacak. Ama peşi sıra huzur görüyorum, peşi sıra mutluluk görüyorum. Huzurların gelişmesiyle, ilerlemesiyle beraber yaşanacak, hayatına gelecek netlikler görüyorum. Şu an e, endişelin bu konuda hiç olmayacak gibi bir tasan olabilir ama ben asla olmayacak demiyorum. Tam tersine gelişmeler yaşayacaksın diyorum.
Bazı sıkıntılarım var. Bu sıkıntılarda gerçekten yorulduğunu, bunaldığını da görüyorum. Ama ışığın var, aydınlığın var. Aydınlığa da kavuşacaksın, ışığa da kavuşacaksın. Senin yapman gereken aydınlık, iş, aşk konusunda tercihini yapmalı, ona göre yoluna devam etmelisin. Ama mutluluk var bakımımda. Mutluluğun her geçen günde artacak. Mutluluğun devam edecek. Bakımımda huzur var, bolluk var. Huzur ve bolluk içerisinde olacaksın can dostum. Sıkıntıların var ama nihayet bu sıkıntıların sona erecek. Eline bir miktar para geçecek. Geçen parayla huzurun daha da katlanacak. Üzüntülerin var. Üzüntülerine de, gam, tasa, kederlerine de gelecek kocaman kocaman cevaplarım var can dostum. Şöyle fincan tabağını da seninle paylaşmak istiyorum. Ondan sonra devam edebiliriz. Bazı şeylere çok bağımlı çıkmışsın. Ee, olumlu sonuçlar bekliyorsun ama bağımlılıklarından kurtulman gerektiğini söylüyor telvelerim. Başarılı olmak istiyorsan başarılı olmak için her şeyi yapmaya hazır olmalısın. Ee, aşık olmak istiyorsan, sevgiyi tatmak istiyorsan, ikili ilişkilerde değişiklik istiyorsan bunları yapmak için elinden getiren sonuçları elinden getirecek, gelecek her şeyi yapmaya hazır olmalı, sonuçlarına katlanmalısın ve bu süreçte de çok dikkatli düşünmen gerekiyor. Ve düşünürken en önemli detaydan biri de gerçekçi olmaya özen göstermelisin. Hayallerinde yaşattığın bazı şeyler var. Her olasılığı, her imkanı incelediğinden emin olursan kazanan taraf sen olacaksın. Başarıya ulaşmak istiyorsan asla engellere, yorgunluğa yer vermemelisin. Çünkü ben seni aşırı yorgun, bitkin görüyorum. Yükün çok ağırlaşmış ve e, bu yükü taşımaktan hem yorulmuşsun hem de bu yükü taşırken kaybettiklerinin farkına varmalısın. Artık ihtiyacın var. Özellikle dinlenmeye ihtiyacın var. Yani bu şekilde hayat devam etmez.
Bu şekilde devam edemeyeceğin ortada, sen de buna karar vermelisin. Kendine bir dinlenme süreci vermelisin ve bunu kendine çok görmemelisin. Bu dinlenme süreci bir tatil olursa mükemmel olur. Tatil olmasa da bulunduğun ortamda kendine biraz dinlenme, biraz her şeyden uzaklaşıp yükünü azaltmalı. Ya eylem olarak gerçekten uzaklaşmalı ya da düşünce olarak uzaklaşmalısın. Yani yeni bir enerji yakalamalısın. Yeni bir enerjiyle önünde duracak güçleri, önünde var olan engelleri kaldırmalısın. Her şey senin elinde. Elinde olduğu kadar da her şey içinde. Yani duygularınla boğuştuğunu, duygularının içinde yaşadığını görüyorum. Artık zamanı gelmiş. Yani bunları söylemenin zamanı gelmiş. Dışarı taşırmaya. Artık e, bu insanlarla yüzleşmeye, olumsuz da olsa söylemeye gayret göstermelisin. İnsan bilmediği şeylerden korkar. Ben senin korkacak hiçbir şeyin olmadığını görüyorum. Her şey senin elinde. Dikkatli olursan düzelecek diyorum. İnancını kaybetmemelisin. Cesaretini yakalamalısın. Endişelerinden arınmalısın. Güçlüyüm, güçlüyüm dediğinde gücün artacak. Hepimiz gücümüzün farkına varmalıyız. Güvensizliğimizi bir kenara bırakmalı ve savaşmaya devam etmeliyiz. Adım atmalarım var. Heyecanla doğruları karıştırmadan isteklerinle korkularını değerlendirerek gözden geçirmelisin can dostum. Bir yanılmam var, yanıldığının farkına varacaksın. Kendini geçmişte yaşanan duygulara teslim etmemelisin. Dikkatini toplamalı ve bu olayı çözüme kavuşturmalısın can dostum. Şans senden yana diyebilirim. Şansın sana ne getirmesini istiyorsan istemekten çekinmemelisin. İş ortamında da Özel hayatında da sınır koyamadığın insanlar var. Onlarla ilgili bazı pişmanlıklar yaşama söz konusu. Tahmin etmediğin, beklenmediğin, beklemediğin, beklenmedik yerlerden gelecek haberlerin, gelecek sevinçli haberlerin var can dostum. Uzun uzun düşündüğün, uzun zamandır karar veremediğin konuda artık daha net bir bakış açısı kazanacaksın. Eline geçecek büyük bir fırsat, atacağın büyük bir adım olacak. Başarılı olacaksın ve e, peş peşe gelecek mutluluklarım var. Başarı gelecek, sevinç gelecek, para gelecek. Peş peşe hepsi arka arkaya gelecek. Maddi, manevi bolluk yakalayacaksın. Bu konuda da sevinçlerin büyük olacak ve sevinçlerin devamlı olacak. Uzun süredir gönlünde yer alan dileklerinin birer birer nihayet gerçekleştiğini, gerçekleşeceğini söylüyor telvelerim ve hareketlenme var. İş hayatında, aşk hayatında hareketlenme başlayacağını ve e, bu konuda hazırlıklı olmalısın. Her şeyin düzene gireceğini, bu konuda da mutluluğun yakında olduğunu söylüyor telvelerim. Aklındaki kişi, kalbindeki kişi, sevdiğin kişi ya da niyet ettiğin bir kişiden sana gelecek bir sürpriz var. Bu sürpriz bir haber de olabilir. Bu sürpriz bir hediye de olabilir. Aldım, kabul ettim demelisin. Sevdiğin, değer verdiğin kişiden gelecek can dostum. Yani yakın zamanda isteklerin gerçekleşecek. Yani yeni atılımlar yapacaksın. Korkmadan, cesaretle, hızlı olarak ilerlemen gerekiyor can dostum. Hayalini kurduğun şeylere, aradığın mutluluğa sonunda kavuşacaksın. Maddi manevi sürekli artan huzur önümüzdeki üçlü tarihlere anlatıyor. Ayın üçü olabilir, on üçü, yirmi üçü, içinde üç geçen rakamları anlatıyor. Bu rakamlarda hayallerin gerçek olacak. Yani mutluluk var. Üçlü rakamlara dikkat etmelisin. Her şey de istediğim gibi oldu. Tam da gönlüme o göre oldu mutluluğunu yaşadığında bir süre önce hakkım yendiği dediğim bir konuda da hakkına kocaman bir cevap gelecek. Dönüp dolaşacak hakkın seni bulacak. İlahi adalete güvendiğinde korkmadan isteklerine kavuşacaksın.
Güvenmeyi bilmelisin. Güvendiğin insanları kırmayıp üzmemelisin ama güvenirken de çok dikkatli olmalısın. Sorunlarını çözmek, dertlerinin daha iyi kurtulması, dertlerinin daha çabuk son bulması, ayrıca daha iyi olanaklara kavuşmak istiyorsan bazı şeylerin hakkını da vermelisin. Ve e, son günlerde çevrende olup bitenlere dikkat etmelisin. Hakkında söylenenlere ya da duyduklarına aldanmadan doğruluğunu araştırmalısın. Güzel bir yolun çıkacak. İzlediğin bu yolda mutluluğu da yakalayacaksın ve gittiğin bu yol ikili görüşmelerin olduğu bir yol. İkili görüşmeler yapacaksın. Kararlar alacaksın. Kararları güzel olacak. Hem seni mutlu edecek hem de seni doğru bir duygu düşünceye itecek. Yani aşk hayatında güzellikler bekliyor ve aşkından beklediğin neyse onu duyup göreceksin. Duygularını karışmasına izin verme. Aklın karışsa da duygularınla net olarak kararlar almalısın. Hayatında bir güzel dönem, bahar havası diyelim. Bir kısmet, kısmetle beraber önünde açılacak. Hayallerine yavaş yavaş kavuştukça uzun süredir beklediğin işte olsa aşk da olsa kazanan taraf sen olacaksın. Ve özellikle aileni de etkileyecek, seni de etkileyecek. İkiniz aile ve siz olarak bir bütün olacaksınız. Güvenmelisin. Güvendiğin insanların kararlarına da duygu düşüncelerine de destek olmalısın. Yalnız olmadığını bilmelisin ve sevenlerini de asla yalnız bırakmamalısın. Arkasında durmalısın. Arkanda duranlara da güvenmelisin can dostum. Hakkında hayırlısı olsun, hayırlı gecelerin olsun, huzurlu gecelerin olsun. Yarın sabah dokuz otuzda yayındayız. Takipte kalınız. Kanalımı izleyen, dinleyen, emeğime kanalım saygı gösteren gönül dostlarıma saygılar, selamlar olsun. Hoşça kalın, dostça kalın. Kendinize iyi bakın.